Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle ne videosu çekiyoruz? Kart açılımı. Tam iki paket böyle iki tane kart aldım. Şöyle. Bunlar tam on lira tuttu. Şurada da şöyle kartlarımız var. Şöyle. O zaman hadi başlayalım. Ve açmaya başlayalım. Acaba hangi kartlar çıkacak? İlk önce bunlardan başlayalım. Yok. Bence bunlardan başlayalım. İlk futbol taşından başlıyoruz. Cenk Tosun mu? Oha! Tam. Neyse, fazla şaşırmama gerek yok. Zaten tam yedi tane Cenk Tosun'um var. Fazla şey yapmaya gerek yok birader. Her zamanki gibi. Şaşırtmadı. Çünkü çünkü var. Yani var var var. Allah'ım inşallah aynı çıkmaz. Var. Dur lan. Bu açılmıyor. Heh, tamam. Buldum. Evet. Şuraya koyalım. Biraz yavaş açıyorum ki arkadaşlar ee, şey olsun. Yani güzel şeyler çıksın. Allah. Son paket. Ya lütfen çok güzel bir şey çıksın. Amin. Görmüyorum. Aynen. İşte o önemli an. O önemli an. O önemli an. O önemli an. İşte. İşte. Aç. Geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor. Son iki, üç, dört. İlkten. Of. Güzel. Yani ben ilk önce bir lan. Uy!
Trezeguet. Mısırlı Trabzonspor. Uy. Çok güzel. Bakalım. Real Madrid. Neden Bukayo Saka. Ve işte Real Madrid. Ronaldinho. Uy, Karagümrük'ten de bu çıktı. Lukaku, Kylian Mbappe. Mbappe çıktı. Çok güzel. Güzel gidiyoruz. Drogba. Uy. Paul, Paolo Maldini bir de çıktı. Güzel. Güzel çıkıyor. Bernardo Silva, Serdar Dursun. Fenerbahçe ile arkadaşlarımıza. Kante. Şimdi ise o önemli an. Son paket. Son paket. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Ve açıyoruz. Allah'ım. Evet. İlk burada. Burada şeyimiz var. üç iki bir Batshuayi. Bir tane. Şöyle. Bir de arkadaşlar burada bir tane de bu var. Eskiden çıktı. Tam şurada tane üç tane holo kartım oldu. Güzel. Batshuayi. Aynen. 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 Lan. Hayır. Hepsi olmasın aynı. Oha. Hepsi aynı. Belli. Ronaldinho. Lider Drogba. Evet arkadaşlar bu kadardı. Yani video güzel kartlar çıktı. Yani beni şaşırtan Batshuayi'ydi. Bir de buydu. Yani Trabzon başka bir belki Nuno Messi, Ronaldo falan çıkar zannetmiştim ama yani bu da iyi. Yani, yani bu da iyi ama işte güzel bir şeyler de çıksa daha iyiydi. Neyse bunları şöyle ön plana koyalım.
Şöyle. Şurada o burada dursun. Bunlar burada dursun. Kutu, kutuları eğer arkadaşlar siz de bunlardan aldıysanız arkadaşlar sakın bunları atmayınız. Çünkü bunları mesela kartlarınızı koyabilirsiniz. Yani bunlar bayağı bir iyi. Yani bunları atmıyorsunuz. Bir yeniden geçelim. Şey yapalım. Hangiler çıktı? Didier Drogba. Şuraya koyuyorum. Ronaldinho şey Karagümrük'ten birisi. Bukayo Saka, Eder Militao, Kylian Mbappe, Lukaku, Serdar Dursun, Bernardo Silva, N'Golo Kante, William Saliba, yine Rodrigo, Batistuta, Kante, William Saliba, Serdar Dursun, Bernardo Silva, Didier Drogba, Paolo Maldini, Kylian Mbappe, Lukaku, Ronaldinho, Karagümrük'ten Magomed, Eder Militao, Bukayo Saka, Rodrigo, şey, Cavani, Lenglet, Richarlison, şuraya koyalım. Muleka, Gedson Muleka var. Cavani, Lenglet, Richarlison, Ziyech, Morata, Muleka, Cenk Tosun, Vinicius Junior, Rashford ve de bu da bu da koyalım. Şunları da şuraya koyalım ve bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Üstünden tekrar geçtim. Bunlar çıktığını gösterdim. Ve şimdi bu kartları, bu paketleri de çöpe atmayacağım. Çünkü bunlar da çok iyi bir şey. Yani öyle hemen bunları çöpe atmayın. Ee, ben bunları şimdi bir poşete koyacağım. Ya poşete değil de bunları, bunun içine <laughs> heyecana konuşamıyorum. Bunun içine kartlarımı koyacağım ve böylece çok güzel olacak. Yani bayağı bir evim kartı doldu yani arkadaşlar. O kadar ailem bile bana kızıyor ama ben yine de alıyorum.
Hatta bazı size göstermediğim kartlar da var. Hatta birazcık daha uzun olsun diye video size biraz daha bir şeyler göstereceğim. Yanımda birkaç tane kartlarım var. Onları göstereceğim. Stop, durun. Şöyle. Şunları da al. Şimdi bunları dizeceğim ben. Hızlı diziyorum. Size göstermek için. İnşallah görmüyorsunuzdur. Size çünkü birazcık. Arkadaşlar bunlar birazcık eski seri. Arkadaşlarımla mahallede takas yapıp bunları aldım. Evet. İlkten başlıyorum. Hakan Çalhanoğlu. Drogba. Çağrı Drogba. Hani az önce gördüğünüz o Drogba vardı ya. Onun daha Galatasaray'a gelmemiş hale. Şöyle koyayım. Merih Demiral. De Bruyne. Insigne. Napoli'den. İbrahimovic Milan. Merih Demiral yine. İlkay Gündoğan bu seri. Eski seriden Gabriel Jesus, Cruyff, Harry Kane, Merih Demiral, Haaland, Cengiz Ünder, Mbappe, hem de çok eski bir seri. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki. Cafu, Nedved, Lewandowski, Mertens, Clyde, Benzema, Mauro Icardi, Mauro Icardi söylenmedi hiç. Sana layık düşler. Abubakar, Vincent Abubakar, Beşiktaş. Arkadaşlar yorumları yazın, hangi takımlısınız? Yunus Akgün, Galatasaray, Van der Sar, kaleci. Trabzonspor, Cornelius. Adana Demirspor, Balotelli. Şöyle göstereyim. Vinicius Junior, Bir de Uzay serisi iki bin on yedi. Mehmet Ekici Trabzonspor. Roman Sayıs Beşiktaş. Umut Bozok Kasımpaşa. Doğukan Sinik Antalyaspor. Litvanya Fatih yazıyor yanında. Ve son olarak Galatasaray için Juan Mata. Arkadaşlar yorumları yazın. Hangi takımlısınız? Ben size söyleyeyim. Beşiktaş ama Galatasaray'ı da severim. Beşiktaş Galatasaray kardeşliği diye bir tane de şortum var. Galatasaray'ı çok severim. Mauro Icardi söylenmedi hiç. Mertens, Kerem Aktürkoğlu. Arkadaşlar çok severim. Bütün takımlar kardeştir. Lütfen e, yorumlarda linçlemeyin. Bu kadar videomuz. Kendinize iyi bakın. Hoş, hoşça kalın. Bay bay.